Net söylüyor.
Hı hı.
Ben diyor hani 10 senede yatsam çıktığımda tekrar içeceğim. Benim için diyor değişen hiçbir şey diyor olmayacak.
Hı hı. Anlamadım. Neşe Kaya hangi bebek için? Anladım. Abla en azından bir süre sen kafan rahat edersin yani. Sen o cezaevine girdikleri zaman senin bir süre kafan rahat eder.
Evet, evet hocam öyle. Yani ben şu an onlar için ne yapabilirim? Bak ikisi de evde yok. 3 gündür yok. Sokaktalar. Bir geliyorlar perişan halde. Büyük oğlum ayağındaki ayakkabıları atmış. Üstündeki ceketi çıkarmış. Ben peşine takipçi koymuşum. Kulağına cihaz yerleştirdiğimi söylüyor. Kendini kesiyor, doğuruyor.
Hı hı.
Ya çok değişik şeyler yapıyor hocam.
Vallahi Kader Hanım, biz Ankara'da serumla beslenecek şekilde de hale getiriyoruz. Ya hastanelik oluyor ya evde komalık oluyor.
Evet.
O şekilde tedavi oluyor yani iyileşiyorlar.
Bizimkiler iyileşmek istemiyor hocam.
Bunlar ya cezaevi ya ölümüne iyi bir dayak. Ya iyi bir dayak.
Yani babası vurdu büyük oğlumu. Bayağı bir dövdü.
İyi bir yatağa düşürene kadar ya döveceksiniz bunları ya da cezaevi.
Babası dövdü diye sonra büyük oğlum gelip beni dövdü hocam.
Abla yani bu iki çocuğun da cezaevinden başka bir kurtuluşu yok yani. Tedavi olmayı istemiyorlarsa o adamlar kimse tedavi edemez yani.
Evet.
Kendileri istemiyor tedavi yani.
Evet.
Kim ne yapabilir ki? Cezaevine girecekler yani.
Yani öyle hocam. Gerçekten ben şu anda çok zor dönemlerdeyim. Hiç iyi değilim.
Hı hı.
Yani çok çaresizim.
Evet anlayabiliyorum abla, ben anlayabiliyorum seni.
Evet, evet hocam.
Yani abla dediğim gibi ya cezaevinden başka hiçbir yöntem o insanları kurtaramaz yani senin çocuklarını. Yani kafayı kırmışlar. Met kullanımı kaynaklı şizofren olmuş. Psikoz yani. Psikoz halk dilinde delirmedir.
Evet, evet hocam. Şu anda şizofren. Yani bildiğin normal bir şizofren rahatsızlığı. Sokakta diyor ki yani komşu var bizim burada 5 yıldır cezaevinde yatıyor. Sen diyor adamı diyor benim peşime bugün sabah taktın diyor. Seni keseceğim, seni doğrayacağım. Oğlum diyorum adam cezaevinde seninle ne alakası var? Anlatamıyorum hiçbir şekilde. Kulağının içine burnunun deliklerine ekmek sokuyor hocam. Yani çok değişik şeylerle karşılaşıyorum ben.
Yani tahmin edebiliyorum abla, tahmin edebiliyorum. Yani Türkiye'de bu kaderi yaşayan bir sürü anne var senin gibi. Bir sürü aile var.
Evet hocam, evet yani uyku uyumuyor bir de böyle hani o kadar kötü oluyor ki korkuyorum artık yani. Çok değişik şeyler yapıyorlar hocam.
Hı hı.
Anne olarak görmüyorlar beni.
Evet tahmin edebiliyorum. Şu an neredeler abla?
Yoklar hocam, bilmiyorum, sokaktalar. Para vermediğim zaman dileniyorlar.
Hı.
Uyuşturucu alıp hastane bahçelerinde sızıp kalıyorlar bir köşede.
Böyle hocam yani.
Ama bu zorunlu tedaviden çıkamaz abla benim bildiğim. 28 gün mü 27 gün mü zorunlu tedaviden çıkamıyor yani gittiği zaman.
Hocam cezaevine girdi bu. Ben buna yatış çıkarmıştım büyük oğluma mahkeme kararıyla.
Hı hı.
2 gün sonra cezaevine aldılar oğlumu. Bu dosyalarından, hırsızlıktan dolayı. Orada Manisa'da evraklarını götürdüm ben. Yatış evraklarını sundum savcılığa. Savcılık bunu Manisa'ya götürüyor yatışlarını yapmaya. Orada 8 gün falan yatırıp tekrar çıkarmışlar. 3 gün sonra mahkemeden çıkıyor hocam.
Hı hı.
Bu şekilde yani. Bir daha da yatış yapamadım.
Anladım. Anladım. Vallahi abla ya büyük olanın 20 tane dosyası varsa hırsızlıktan onlar bir yerde patlar. Patladığı zaman da 4'te 4 yani cezasını hepsini kapalı cezaevinde geçirir. Bu da senin menfaatine yani en azından yattığı yeri bilirsin. Nerede olduğunu bilirsin. Gider.
İnşallah, inşallah hocam, inşallah. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sizinle konuşmak iyi geldi.
Sağ ol ablam. Keşke bir şeyler yapabilsem ama benim anladığım şu an hiçbir şey yapamam onun için.
Allah razı olsun. Yapamıyoruz hocam. Evet maalesef. Sadece çekiyorum bu acıyı o kadar. Başka hiçbir çaresi yok.
Allah yardımcın olsun abla. Allah sabır versin sana.
Amin, amin hocam. Amin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim Kadir abla. Hoşça kal.
Çok sağ olun.
Hüseyin Hastarlı hoş geldin.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam nasılsınız?
İyiyim sağ ol abi. Sen nasılsın?
Vallahi sorma hocam işte biz de ne yapalım bu illetten böyle kurtulmaya çalışan bir vatandaşız.
Hangi illet?
Ya onlardan değil Allah korusun ya onlar da değiliz yani çok. İşte uyuşturucu illetinden yani.
Tamam hangisi yani? Hangi madde?
Vallahi hocam bonzayisi var, peçetesi var, kokaini var. Yani var da var.
Nerede yaşıyorsun?
Tabii eroin falan filan hariç. Ben İstanbul'dayım hocam.
İstanbul. Yaş kaç?
Benim 38.
Maşallah yaş da büyük. Tedavi oldu mu daha önce abi?
Daha önce hiç tedavi olmadım. Kendi kendimi tedavi ettim derken yani hocam öyle içmeyeceğim dedim. Kendimi bir yere kapattım öyle. Sonra içmemiştim.
Hı hı.
Sonradan gene geldim işte sizin dediğiniz gibi böyle ortamla alakalı.
Hı hı.
Dur bir duman alayım bir şey olmaz. Dur iki duman daha alayım ben bağımlı değilim. O tamam ha hocam yine başladı hayatımıza yine girdi.
Hmm, anladım. Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Tam bırakmaya çalışıyorsunuz. Bir de bunların hastalıkları da çok.
Ne yapmayı düşünüyorsun abi peki? Nasıl olacak bu iş?
Vallahi hocam bırakıyorum yani Allah'ın izniyle. Bırakacağım yani ben. Hatta bugün karar verdim. Tesadüf size denk geldim böyle şimdi canlı yayın yaparken. Bakayım dedim eğer müsaitseniz hem öyle bir konuşayım.
Hı hı.
Yani şimdi ben kendi irademle tamam bir yerde bırakıyorum ama hani bir yerde de bir destek almam gerekiyor mu? Yoksa en büyük destek kendim miyim?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi abi sana. Bak, bırakmak mesele değil. Bıraktıktan sonra temiz kalabilmek mesele. Asıl önemli olan budur yani. Bırakmayı sürdürebilmektir, temiz kalabilmektir.
Evet.
Bunun için de önemli etkenlerden biri çevre faktörüdür. Yani o çevreyi değiştirirsen, kendine yeni ve temiz bir çevre edinirsen bırakma sürecin çok daha rahat geçiyor. Yani en fazla birkaç gün bedensel sıkıntı yaşıyorsun. Geri kalan kısmı psikolojik. Psikolojik olarak da iyi hissetmenin yolu psikolojisi iyi insanların yanında durmak. Anlatabildim mi?
Evet hocam. Evet. Yani biraz ortam değişti. Biraz işte yani farklı ortamlarda işte zaman geçirmek. Bu şekilde değil de aman boş vaktim kaldı hadi gidelim bayılalım. Birileri de soruyor diyoruz ki kafamız güzel değil diyoruz ama ya nasıl güzel değiliz? İnsanlar bana videomu izletti hocam. Kendimden nefret ettim dün akşam. O yüzden bugün de bırakmaya karar verdim.
Hı hı.
Yani kendime yakıştıramadım yani.
Hı hı. Vallahi iyi bir karar almışsın ama bu kararından vazgeçme işte. Yani bu istekler gelecek, böyle kafa karışıklığı olacak. Bundan vazgeçme yani.
Evet hocam zaten şimdi herkese ya numaramı değiştirmem gerekiyor. Böyle bir şey yani. Çünkü bir şey mutlaka bir şey oluyor yani.
Hı hı.
Siz neredesiniz hocam bu arada? İstanbul'da mısınız?
Antalya.
Ha, Antalya'dasınız. Arada oralara çekimlere de geliyoruz hocam. Ben bu arada aynı zamanda oyuncuyum. Tiyatrocuyum.
Hı hı. Yolun düşerse beklerim tanışmak için.
Öyle gelip vallahi inşallah hocam beklerim yani.
Hı hı.
Sizi zaten takipteyim. Siz de takip edersiniz hocam. Her zaman. Var mı benden bir isteğiniz? Ben sizi fazla vaktinizi çalmayayım.
Allah'a emanet ol.
Çok memnun oldum.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Ben de memnun oldum.
Siz de hocam görüşmek üzere.
Sağ ol. Hoş geldin.
Selamünaleyküm hocam, iyi yayınlar.
Aleykümselam Burak Bıyık. Sağ olasın. Nasılsın?
Hocam benim internette mi?
Evet, senin internette herhalde problem var ya. Ayşe Hatun hoş geldiniz. Ayşe,
Hoş bulduk.
nasılsınız? Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat efendim?
Valla benim hayat değil de kızımın hayatı biraz kötü de onun için bir şey sormak istiyordum.
Evet.
Ya 3 seneden beri mi ne bu Dikra mıdır nedir ondan kullanıyormuş. Ben de bilmiyordum yani evde yakaladım.
Evet.
Ben de sizi gördüm, daha yeni gördüm de dinledim az önce. Şimdi kendisi bırakmak istiyor. Bir hafta mesela hani dayanabiliyor. Ondan sonra ağlıyor geliyor anne diyor işte içtim falan filan diyor bana. Baya böyle hani üzülüyorum. Ne yapacağımı şaşırdım kaldım. Hastaneye yatalım kızım diyorum. Yok diyor. Ben diyor kendi başıma diyor yapmaya çalışacağım diyor. 3 defa denemiş ama bir sürü yapamıyor yani. Bir türlü beceremiyor. Ayaklarım ağrıyor diyor. Yok şöyle diyor. Yok uyuyamıyorum diyor. Ne yapmamız lazım buna bilmiyorum ben de.
Şu an kendisi nerede?
Şu an dışarıda neredesin diyorum. Söylemiyor bir şey. Bilmiyorum ne yapıyor yani.
Anladım. Abla kaç yaşında?
23.
Anladım. Aslında şu an evde olsaydı ben bir onunla sohbet etsem daha iyi olurdu ama.
Ben şey yaparım ya ona öneririm sizi de. O da gelir canlıya yaptığınız zaman.
Tamam, canlı yayın yaptığım zaman tekrar bağlan, ben bir onunla konuşayım. Yine bu hesaptan bağlan, tanıyayım ben senin hesabını. Elimden geleni yaparım ben onun için abla, olur mu?
Tamam oldu. Oldu. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun abla.
Hadi Allah'a emanet ol kardeşim.
Sağ ol abla, hoşça kal. Evet, hoş geldiniz yeni gelenler. Sanem Köhe, problem sizle alakalıysa bayan almıyoruz. Yalnızca erkek alıyoruz. Evet, Antalya'da yerimiz. Gelenler de burada kalıyor. Gelenler de burada kalıyor. Allah razı olsun. Yeşilyurt. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Hocam üçüncü gün. Yok, kaçmadı. Tedavisi bitti gitti. Merhaba.
Hocam geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor.
Merhaba hocam. Hocam kusura bakmayın, yayına geçince mi böyle oluyor? Bir donukluk var. Benim netimle alakalı olabilir.
Bilmiyorum. Nasıl, iyi misin? Burak iyi misin? Burak, iletişim kuramıyoruz. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Beni takip almayı unutanlar sol üst köşeden takip alırsanız canlı yayınları kaçırmamış olursunuz. O yüzden lütfen üst köşeden, sol üst köşeden takip alın ki ben canlı yayın açtığım zaman direkt size bildirim gelsin.
Merhaba.
Selam.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de abi. Vallahi ben de abi bu Lilika'ya başlayalı 3 sene oldu. Bırakamıyorum abi ya.
Yani bırakmayı denedin mi hiç? Kaç gün uzak kalabildin mesela?
Dilenci, dilenci, dilenci.
Alo.
Sesim geliyor mu abi?
Şu an geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha.
Allah Allah. Bizim yayından bir şey.
Yapsam mı?
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın hocam, iyi misiniz?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz hocam ya.
Nasıl gidiyor hayat?
Şu anlık iyi.
Şu anlık iyi. Ne zaman kötü oluyor?
Bir anda daraltı geliyor hocam, işte kendimi tutarsam gitmiyorum ya da çağırmıyorum kimseyi. Öyle yani.
Abi benim anladığım maddeyi bırakmak için çabalıyorsun şu an, doğru mu? Kaçıncı gün?
Aynen hocam, çıkmıyorum evden, kendimi evdeyim. Abimlere de bıraktırıyorum hocam.
Kaçıncı gündesin?
Bugün 3 hocam ya.
Üçüncü gündesin. Neyi bırakmak için çalışıyorsun?
Ben hocam her şey yani kimyasaldan fazla uzak duruyordum ama hocam mari içiyordum. 2 seneden beri her gün günde 3-4 tane. İşte bırakmaya çalışıyorum hocam.
Hmm, anladım.
O dediğiniz çaylardan maylardan da aldım da.
Peki seni bırakma kararına iten ne oldu? Neyden dolayı bırakmak istedin yani? Seni bırakmaya iten ne oldu?
Hocam ben yapmayacağım şeyleri yaptım bunu almak için ya.
Mesela?
Hocam anlatılmaz işte, yanlış yaptım. Yani kime yakıştırmayacağım şeyleri yaptım hocam.
Hmm,
Hırsızlık yaptım.
anladım. Yani bundan dolayı da utandın, tiksindin, salmaya.
Öyle.
Bırakmak istedin, doğru mu?
Doğrudur hocam.
Anladım. Yani
Ama işte bazen böyle bir daraltı geliyor hocam, yine insanın gidesi geliyor da tutmaya çalışıyorum kendimi.
hı, hı, anladım. Evet, yani bunu devam ettirmek istemiyorsan, hırsızlık falan yaptın dedin ya, hırsızlık falan devam ettirmek istemiyorsan bırakacaksın işte.
Hocam bu uyku problemleri nasıl olacak?
Uyku için anason çay içebilirsin ya. Anason çay faydalıdır.
O Melisa ayçiçek bir de anason, zaten onu 300 gün karıştırıp içiyorum da
Evet.
hep bir şey olmuyor yani.
Hı hı. Anason çayı. Anason çayını bol at. Birkaç gün yani en fazla bir hafta uykuya dalmada zorlanırsın. Ondan sonra uykuları yakalarsın yani. Biraz sabredeceksin.
Hocam bu psikolojiden ne zaman çıkarız ya?
Ya psikolojiden bak bir gerçek var yani ömür boyu yaşadığın zaman, yaşadığın hayat boyu psikolojine yer edinecek bu. Ama istek bir aya geçiyor. Yani bir ayda %50 rahatlarsın. Geri kalan %50 peyderpey zaman içerisinde azalsa da ömrünün sonuna kadar bunu hatırlayacaksın. Çünkü bununla bir anın var. Bununla geçmişin var. Anladın mı? Yani bu hazzı bir kere aldın. Maddenin verdiği kötü ve yapay hazzı bir kere deneyimledin. Ve bu ne yazık ki ömrünün sonuna kadar hafızanın bir köşesinde duracak.
Hocam ben mesela Lilika'da yatıyordum, kokain de çekiyordum ama mesela diğer gün olduğunda mesela bir tiskiniyordum kendimden. Bir pisliği var ya bu cigaranın ama yok hocam, o yüzden bu böyle uzun sürüyor.
Hı hı, anladım. İşte insanları zaten şeye düşüren de o yani insanları da zaten cigaranın da peşinden sürükleyen şey onun zararsız olduğunu düşünmelerinin sebebi bu zaten.
Ama hocam şimdi baktığın zaman mesela diğer maddelere göre şimdi sabah uyandım mı bir şey olmuyor ya da içerken ya da başka şey.
Hı hı, anladım. Yani cigara bana sorarsan anladım.
Sadece keyif veriyor, öyle algılıyor.
Bak bana sorarsan en zararlı şeylerden biri cigaradır. Çünkü zararsız gibi görünüyor. Aslında çok büyük zararları var. Yani uzun vadede çok büyük zararları var. İyi bir yola çıkmışsın. Yolundan vazgeçme.
Vallahi inşallah hocam. Aklım çeliniyor da bazen gitmemeye çalışıyorum.
Bence de en iyisini yaparsın.
Sağ olun hocam. Bu şeyi de özelden ararım ben sizi ya da yine.
Tamam, hoşça kal. Dikkat et kendine.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar bir ara vereceğim. Bir namaz arası. Akşam namazını kılayım. Ondan sonra tekrar yayın açarım. Hoşça kalın.